Belediyenin çalışmalarını nasıl görüyorsunuz? Neler söylemek istersiniz?
Vallahi gördüğümüz duruma göre gayet güzel gidiyor. Güzel, beğeniyoruz. Ee, caddenin genişlemesinde güzel, olumlu buluyoruz.
Var, çalışılıyor. Çalıştığımızda görüyoruz ama dışarılara daha açılımı daha güzel olur diye düşünüyorum.
Belediyenin çalışmalarını nasıl görüyorsunuz? Bilgi verebilir misiniz?
Ee, çalışmaları iyi. Ee, Kazım Bey elinden gelen her şeyi yapıyor ama yeterli mi? Tabii ki değil. Zamanla da daha iyi olacağına inanıyorum.
Teyze, belediyenin çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
İyi buluyor.
Belediyenin çalışmalarını ben iyi buluyorum şahsen. Niye eskiler de bu kadar çalışsaydı çok güzel olurdu. Ama eskiler biraz çalışmadı. Yusuf Bey de yine biraz hizmet yaptı. Bu da yapmaya başladı. İşte inşallah Yozgat'ta güzel olacak. Yozgat'ın kaderinden mi şeyinden mi senelerce geri kaldı.
Belediyenin çalışmalarını nasıl buluyorsunuz? Neler söylemek istersiniz?
Vallahi çok güzel. Bazı yolları çok daraltmış. Esnaf şikayeti de var. Şikayetçi esnaflar ufak yolları ikiye bölmüş.
Ben belediye başkanına Nohutlu'ya bir bayrak dikmesini istedim, dikmedi. Dikeceği günü bekliyorum. Teşekkür ederim.
Arkadaşın dediği gibi, hatta o fikir benim fikrim. Nohutlu'ya bir bayrak diksin, böyle şerefle şanla dalgalansın.
Yozgat Belediyesi'nin çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Güzel yani. İyi.
Yozgat Belediyesi'nin çalışmalarını nasıl görüyorsunuz? Neler söylersiniz?
Yani e, belediyecilik yapmak sadece yani kaldırımları değiştirmek olmaması lazım. Bunlar değişmesi lazım. Daha çok hani çevreyi güzelleştirmeye yönelik çalışmalar olsa. Biraz daha hani planlama daha iyi olsa, öğrencilere yönelik bir çalışmalar olsa bence daha iyi olur diye düşünüyorum. Yani bu kadar.
Çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Arkadaştan sonra.
Şimdi belediye çalışmasında iyi olanı da var, iyi olmayanı da var. Mesela şu yol daraltmalarından evet. bazı kurumlar şikayetçi, bazı iş yerleri şikayetçi. Ha bir bazıları da diyor ki iyi oldu diyor, yol genişledi diyor.
Siz memnun musunuz çalışmalardan?
Şu an için memnunum.
Bir tavsiyeniz var mı?
Tavsiyemiz de kendileri bilir. Yani şehre gerçekten bir hizmet gerekiyor. Şehrin şehir olması gerekiyor. Bunu yapmaları lazım. Bazı mahalle sokakları berbat. Oraların temizlenmesi lazım. O hurda binalar var, eski binalar var. Bunların kalkması lazım, yapılması lazım.
Çalışmaları hakkında olumlu düşünüyorum. Ee, Yozgat için tabii ki e, yeni bir belediye başkanı bir şans. Ama tabii bunu e, ilerleyen zamanlarda daha iyi anlayacağız. Şu an çok yeni. E, ben Yozgat'ta büyük bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. E, bu potansiyeli değerlendirebilecek de bir başkan seçildi.
E, şehirciliğe önem veriyor kendisi. Ama bunu görmek için henüz çok erken. Biraz daha beklememiz lazım. Bunu söylemek istiyorum. Yine de e, burada öğrencilerle ilgili daha fazla yatırım yapılması lazım. Bu şehrin güzelleştirilmesi için. E, turizmin çok e, az yapıldığı bir şehirde yaşıyoruz ve Yozgat'a bir şekilde turistlerin çekilmesi gerekiyor. E, ve özellikle yazın bu şehir çok boş oluyor. Yazın bu şehirden insanların gitmemesi için de bence çalışmalar yapılmalı. Başkanımıza buradan e, yeni yılda başarılar diliyorum. Kendisine de yapmış olduğu hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum.
Kardeşim, belediye başkanımız dürüst. Yapsın şu yolları. Her tarafı yapsın. Anlatmaktan olmuyor. İcraat lazım, icraat. Sözde olmaz, özde olur. İcraat.
Belediyenin çalışmalarından memnun musunuz?
Evet.
Tavsiyeleriniz var mı?
Evet, çok memnunuz. İnşallah park sorunu, tek sorunumuz o. Onlar da hallolursa biz yollardan çok memnunuz yani yapılan çalışmalardan.
Çalışmalarından memnun musunuz? Tavsiyeleriniz var mı? Neler söylemek istersiniz?
Ee, İlk başta arabalar için hani park yerleri yapsalar daha iyi olur. Başka da hiçbir şey söylemiyorum. Çünkü Yozgat'ta yollar dar olduğu için yollar çok sıkışık oluyor. Ulaşım engelleniyor. Bu yüzden hani özellikle park yerleri yapılmalı.
Belediyenin çalışmalarından memnun musunuz?
Evet, memnunuz. Daha önceden bu kadar olmuyordu. Bir lise caddesi, bir saat kulesi. Artık yani buradan çıkmaya başladılar. İnşallah devam eder daha, ne diyeyim ben.
Söylersiniz. Memnun musunuz?
Memnunum, gayet güzel gidiyor. Altyapı olsun, yol sorunu olsun gayet güzel.
Belediyenin çalışmalarından memnun musunuz efendim?
Memnunum tabii.
Belediyenin çalışmalarından memnun musunuz?
Abi memnun değiliz ya, sürekli kaldırımlar yapıyor, trafik falan alt üst oluyor yani. Yani arabamız var abi, nereye park edeceğimizi bilemiyoruz yani. Yani kaldırımları düzenlemekle olmaz yani. Başka şeylerin de yapılması gerekiyor. Özellikle öğrenciler abi, yine sosyal alanların yapılması gerekiyor yani.
Çalışmalar hakkında memnun musunuz belediyenin çalışmalarından? Bir şeyler
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Çok güzel, çok güzel. Bazı yaptığı şeylerden çok memnunuz.
Belediyenin çalışmalarından memnun musunuz?
Vallahi abi öğrenciyiz ama çok aşırı memnun değiliz bak. Onu söyleyelim başkanımıza buradan.